Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Twitch canlı yayınındayız. 28 adet Draki kutusu kıracağız. Kime kıracağız? Evet, söylemiyorduk onu. İsmini vermek istemeyen bir kardeşimize kıracağız. Bakalım. Buraya toplamda 10 GB gitti arkadaşlar. 10 GB'den bakalım bir adet Dex veya STR Jewel alabilecek miyiz? Alırsak 40 GB falan ediyor. Bu nereden kırılıyordu? Buradan. Evet, haydi bakalım. Flash basmadık. Evet, flashları basalım. 10 tane totem. Hurafe. Ben istemezdim basmak ama bastırttılar. <laughs> Evet arkadaşlar, görüşürüz, video bitmiştir. Hasan ulan adını vermeyecektik. <laughs> Ulan <laughs> şeye döndü ya. Hangi filmde vardı o banka soygununda isim veriyorlardı ya. <laughs> Allah, isim gitti ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, bir tane de Dex Jewel. Ulan var ya. 4-6 arası güzel. Güzel, 10 GB harcamıştık. İyi. Evet arkadaşlar, bu Hardness 4 GB falanmış. 4-5 GB. Yani yarısı çıkmış oldu. Yarısı çıkmış oldu. Bir daha flash basacağız. Evet, flash basalım abi. Basalım. Hurafe ama işte bizim hurafe şeylerimizi çiğniyor. Bastım, tamam. Evet, devam ediyoruz buradan. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Impact, impact. Harpon. Ya şunlar ayıptır ya. Chitin. Be alalım be. Bir tane daha Hardness gelsin ya. Yani şey gelmeyecekse bile STR. STR 40 GB bu arada ya. Az para değil abi. 40 GB. 10 veriyorsun, 40 alıyorsun. Bu ne ya? Ulan bari Hellbreaker at ya. Allah aşkına ya. Abi rezillik, 35 M'lik kutudan Bone Crusher nedir ya? Elixir. Huh. Allah Allah. Tövbe estağfurullah.
Tekel silahı mıymış? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Mami az dur. 4'e mi geçelim? Ne oldu ki? Şunu da kırıyorum ya. Şunu da ver, Hellbreaker'ı ver bak. Bari Hellbreaker ver. Enion bu. 15M. İşte. Şimdi yani kırmamız gerekiyordu. Evet. Abi bunda seri kırılmaz. Bunu elimiz ayağımız yamulur, yapma. Tanesi 35M bunların. Kırarken bile böyle bir şey oluyor insan. Ya arkadaş. Bu nasıl iştir ya? Dur şurada dursun. Hadi be. Vay arkadaş. Ah, 9 kaldı. Eski server'a mı döneyim? Son bir tane daha kırayım, eskiye döneyim. Tamam. Bak bunu da hissediyorum. Bunu da alacağız abi. Hadi geliyor. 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 Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar. Tilkinin dönüp dolaşacağı yer. Dur. <laughs> O yüzden S4'e tekrar geri döndük. Yani abi hiçbir zaman yani aldığın yerden çıkmaman gerekiyor. Şimdi bence buradan bir tane daha alacağız. Hadi bakalım, bismillah. Çitin. Ya flashsız basayım bunları da ya. Adam Lilime ile Jude aldı. Bas, flash'a gerek yok bence. <laughs> S2 geç. Vallahi mundar ettik. Hellbreaker çıkaydı iyiydi ama yani 1.5 GB Hellbreaker en azından zarar çıkardı.
Yeah,
6 taneden bir hardness daha çıkmazsa patladık.
Unknown Brain, Marvin Devine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was side, you manipulator, playing games and friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got 'em hating.
Ne kadar kolay ya. 35M veriyorsun. Şuna tıklıyorsun abi. Çitin atıyor ya bir emlik. Son 4.
Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you Celebration, you gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.
Chitin Bow. Chitin Bow da 15M. Yarısı çıkıyor kutuların. Yok, yarısı bile çıkmıyor. Son 3 kutu. 2M daha aldık. Süper. Son 2 kutu. Hoş. Bir hardness daha at be. Aleykümselam arkadaşlar. Yarasa var ya. Her gün basarım ama. Son kutu abi. Bir int, bir hardness, bir dex, bir str, exe, evet. Dex, exe. Yarasa çorbası tabi. Hadi abi. Ver. Ver, sonuncu da ver.
Yeah, my life is lovely now. I'm focused on me. You said you I guess the
Hasan duracaktık. Duracaktık kardeşim. Bunu aldın, uzaklaşacaktık.
believe around and give me just what I need.
Kutuları satacaktık.
I don't
Silver gem kıracaktık veya mavi kutu kıracaktık.
to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it. You so easily influenced.
Ben dedim abi.
All the times you told me beat it, now you gotta face the music.
Ben dedim duracaktık. Adam yine battı.
I'm saying.
Hardness kaç para şimdi? Ona gidip şey yapacağız, bakacağız. Buradan shell'leri kıralım. Az dur, sat ne varsa. Satacağız da. Evet arkadaşlar, bakalım buradan. DK hiç önemli değil artık. Atsa da atmasa da. Çünkü 5 GB battık. Bir Hellbreaker bile alamadık ya. Çok garip. Evet. Şuraları muraları bir satalım. Evet arkadaşlar, bir hardness aldık. Hardness shard aldık. Elixir melixir çöp. Şu Enion Bow 15M, bu da 15M. Hanguk 2M. Bunlar para etmiyor. Shard 1M. Bunlar bu şekilde. Şunlar da para etmiyor. Şu çitin 3M ediyor. 2.5 3M. MD'ler 1M. Yani 30 şurayla 35 desek 435 falan almışız. Yani yarısını bile, ya yarısını almışızdır belki. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Twitch canlı yayınındayız. Yine Özgün'e Hatırlarsanız 2 Eagle Eye almıştık. Son anda. Şimdi ona mavi kutu kıracağız. 3 tane de kırmızı kıracağız. Bakarsanız kırmızıdan çat diye Dark Vein atar. Bir bakmışsın 60. Bir bakmışsın neydi? Tomahawk mıydı? İp sıkar. Evet. 3 tane Eagle Eye çıktı arka arkaya. Neden 3 tane arka arkaya Hellbreaker olmasın arkadaşlar? Şimdi bakıyoruz. Rogue Chitin Don. Glacier Leş. Atarsın be. Bir Hellbreaker var be. Yapma be. Yapma be. 15. Enion Bow. Ulan şu Enion'dan var ya yakamız bir doğrulamadı be. Hadi be. Bir Hellbreaker be. Bir tane atacaksın.
Addicted to light, center, always in the limelight. Show ya.
Evet. Böylelikle Özgün'ü komple batırmış olduk arkadaşlar. Özgün'ü evet komple batırdık. Buradan kayda değer olarak gördüğüm bir tek Enion Bow var. Bu var. Daha da bir şey yok. Evet. Kaçıncı isim oluyor bilmiyorum ama şuradan deko atmazsa 10 tane
You're blocking the exit with your life.
atmadı. Çubuk attı. Evet. Evet. Özgün adaya veda eden isimlerden biri oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir batış videomuzun daha sonuna geldik. O zaman teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.